Lesson 17.
Aim. Türkçe, amaç, hedef.
His aim is to become a successful doctor.
Türkçe, onun amacı başarılı bir doktor olmak. Attach. Türkçe, eklemek, bağlamak.
Please attach the file to your email.
Türkçe, lütfen dosyayı e-postanıza ekleyin. Bet. Türkçe, iddia etmek, bahse girmek.
I bet you can't finish the puzzle in 10 minutes.
Türkçe, 10 dakikada bulmacayı bitiremezsin diye iddia ediyorum.
Carriage.
Türkçe, araba.
The carriage was pulled by two beautiful horses.
Türkçe, araba, iki güzel at tarafından çekiliyordu. Classic. Türkçe, klasik.
That movie is considered a classic.
Türkçe, o film klasik olarak kabul ediliyor. Commute. Türkçe, işe gidip gelmek.
He commutes to work every day by train.
Türkçe, her gün trenle işe gidip geliyor.
Confirm.
Türkçe, onaylamak.
Please confirm your attendance at the meeting.
Türkçe, lütfen toplantıya katılımınızı onaylayın.
Criticize.
Türkçe, eleştirmek.
It's not nice to criticize others all the time.
Türkçe, sürekli başkalarını eleştirmek hoş değil.
Differ.
Türkçe, farklı olmak.
Our opinions differ on the subject.
Türkçe, bu konuda fikirlerimiz farklı.
Expense.
Türkçe, gider, masraf.
The expenses for the trip were higher than expected.
Türkçe, seyahatin giderleri beklenenden daha yüksek oldu.
Formal.
Türkçe, resmi.
You should wear formal clothes to the interview.
Türkçe, görüşmeye resmi kıyafetler giymelisin.
Height.
Türkçe, yükseklik.
The height of the mountain is over 3,000 meters.
Türkçe, dağın yüksekliği 3000 metreden fazla. Invent. Türkçe, icat etmek.
Thomas Edison invented the light bulb.
Türkçe, Thomas Edison, ampulü icat etti.
Junior.
Türkçe, genç, alt seviyedeki çalışan.
He's a junior manager at the company.
Türkçe, o, şirkette genç bir yönetici.
Labor.
Türkçe, emek, iş gücü.
The workers are striking for better labor conditions.
Türkçe, işçiler, daha iyi çalışma koşulları için greve gidiyor.
Mechanic.
Türkçe, tamirci, mekanik işçi.
The mechanic fixed my car yesterday.
Türkçe, tamirci, arabamı dün tamir etti. Prime. Türkçe, başlıca, önemli.
This is the prime location for a new store.
Türkçe, bu, yeni bir mağaza için başlıca konum.
Shift.
Türkçe, vardiya, değişim.
He works the night shift at the hospital.
Türkçe, o, hastanede gece vardiyasında çalışıyor.
Signal.
Türkçe, sinyal, işaret.
The green signal means you can go.
Türkçe, yeşil sinyal, gitmenizi gösterir.
Sincere.
Turks, samimi.
She gave a sincere apology for her mistake.
Türkçe, hatası için samimi bir özür diledi.
This video made by Onlinengiliz.